Bravo. Hadi bakalım. Kamerayı açtım. Güzel yapalım. Bravo size. Hemen aldın sağa. Aferin. Aferin. Şimdi bu gruba da geleceğim. Bravo Efe. Bravo Kerim. Aferin, aferin. Bak top hemen hemen hiç çıkmadı kenara. Bu grup süper bugün. Bravo. Şımarmadan Mehmet Kaan hemen şımardık bak. Haydi. Maşallah demeye gelmiyor. Hemen al oyuna gir. Al oyuna gir. Evet, bravo. Aferin size. Bravo Efe. Bravo. Bravo. Bak hem topla ısınmış oluyoruz. Hem eğlenmiş oluyorsunuz. Bir yandan ısınmış oluyoruz. Dön hemen buraya oğlum. Ömer. Evet, bastık topa. Toplar çaprazda kalsın.
Yok abi Nesrin.
Tamam.
Tottenham'ı severim ben.
Tottenham o da süper. Manchester City var.
Hocam Manchester City yok ya.
Tamam. Aferin. Bravo Barış. Aferin. Bravo size. Biraz daha iyisi, daha iyisi. Süper. Tamam. Süper. Bravo. Devam. İade. Süper. Evet, 2 dakikamız var. Sonra su molası vereceğim. Şuta geçeceğiz. Güzel yap. Uzatmayayım. Güzel olursa uzamaz. Haydi. Bozma, bozma. Güzel. Aferin. Bu grup daha süper sanki. Hadi bakalım. Bravo Kayra. Aferin. Aman biraz uzun gitti. Ömer hemen gir. Uyuma. Hemen önüne. Ömer devam. İade. Aferin. Daha iyi pas ama bak. Daha iyi pas, daha iyi olsun. Bravo Süleyman. İşte bu ya. Bravo, izliyorum. Gözüm burada Mehmet. Hemen güzel olsun.
Hemen tamam, olur olur. Yap iade. Al hemen Ömer. Aferin. İade süper.
Hocam. Hocam.
Tamam hadi bozma. Yap iade. Güzel güzel olacak, daha iyi olacak. Biraz daha kendini ver. Kafan burada olsun, daha güzel olacak. Evet bıraktık.